Olayı anlatıyorum. Olayı anlatıyorum. Dur. Olay şu. Yeni evimizde anlattım ya, dedim yeni ev tutuyoruz, oraya yerleşmeceler şunlar bunlar, ailemiz için yeni evimizde.
Ailemiz için.
Ee, bugün bir yayın odası nereye olsun, interneti şöyle hallederiz, bunu böyle yaparız falan derken o arada Eray ve Jrox dışarıda. Eray ve Jrox'a şurada şu eksik olabilir, burada sağ olsunlar yardıma geldiler. Sonra aralarında şöyle muhabbet geçti. Kulağım orada, duyuyorum bir yandan ama Eray böyle yapıyor. Senin bir arabaya bakayım lan diyor. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Bir de anlamış gibi yapıyorum ya amına koyayım yani.
Aynen aynen, şöyle bildiğin şöyle yapıyor yani. Eray araba araba sürmeyi bilmiyor bu arada. Senin mi diyor bir arabaya bakayım ya diyor. Jrox da hava atacak ya amına koyayım. Mersi ala anahtar sallıyor ya elinde böyle. Al dedi kardeşim bak dedi, senden dedi değerli mi falan. Neyse bindi bu. Arabayı bir çalıştırdılar falan, boş yani. Boş gaza basıyor Eray. Bu salak da böyle şey yapıyor. İyiymiş iyiymiş diyor, boş gaza basıyor böyle, elinde tutuyor. Trafiğe kapalı alan, otopark oğlum. Ee, evin otoparkı yani, ön tarafı. Sonra diyor ki bu ileri nasıl alınıyor diyor. Vitesi göremiyor. Bu Mercedes'lerde de vites şöyle eski tip şu arkada olanlar var ya böyle klasik. O, onun gibi bunda da. Oradan da D'ye alıyor Jrox. Ulan D'ye alınca otomatik arabalar kendiliğinden gider ya. Hafiften böyle onla falan gider ya.
Ama bu buna ca- he, cahil adam nereden bilecek?
Bu salak da onu bilmiyor. <laughs> Bu cahil adam da onu bilmiyor. Yok F F yo yo F değil.
<laughs>
Pedal shift o değil. Ya şöyle yandan çubuk gibi oluyor, silecek gibi oluyor ya böyle şöyle oluyor ya vites öyle onda. Bu da ani olarak Jrox diyor ki bak hafif hafif gidiyor ha, daha arada var yani fark. Frene bas diyor. Eray duruyor duruyor. Frene bas diyor. Frene bas diyor. Eray durmuyor. Yavaş yavaş gidiyor. Ama onunla falan yanımızdan yavaşça gidiyor. Ulan diyoruz en kötü direksiyonu kırar yani. Oraya da girmez herhalde. Burada bahçe. Bunun aşağısı boşluk böyle şuranın. Ulan sonra bastı frene.
Anasını sikeyim. Oraya düşsem var ya benim bir şey olurdu.
Bak bastı durdu. Oh dedik yani, tamam çarpmayacak bir yere. Rölantide gidiyor aynen öyle. Dedik tamam çarpmayacak aga bir yere. Durdu adam. Ulan bu sonra frene bir kere basınca araba duracak zannediyormuş. Frenden ayağını çekiyor. Araba gitmeye devam ediyor. Jrox bu sefer heyecanla, çünkü tam çarpacak, heyecanla diyor ki ulan bassana frene diyor. Bu da frene basacağına gaza yükleniyor mu? Güm.
<laughs>
Buraya bak güm diye. Yanda ağaçları sürüyor. Bak şu ağaçları böyle çat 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 dedi. En son şuraya çarptı, bu durdurdu. Tamam böyle. Yani yirmi küsüre böyle otuza doğru yirmiye doğru çıktı yani. Tak dedi böyle. Ulan emlakçı yanımızda ev şey.
Ama <laughs> ev sahibi de oradaydı.
Herkes şok, bu ikiliye bakıyor. E, Jrox da bağıra bağıra sitenin içinde şöyle yapıyor. Orospu çocuğu anasını siktim.
<laughs>
Niye durmuyorsun? Niye durmuyorsun diyor. Bağırıyor buna. Ama nasıl ana avrat seviyor.
Kanka benim hiç umurumda değil amına koyayım.
Eray da ne yapıyor biliyor musun? Tamam oğlum. Tamam oğlum ya.
Böyle tamam oğlum bir dur. <laughs> Böyle yapıyor. Bak sonuca bak.
<laughs> Arkadaşlar bu ne? <laughs> Ya Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye mi <laughs> yapma
Bak orospu çocuğundaki rahatlığa bak.
yapma girdin ağaca girmiş bir de.
Bak ağaca bak ağaca. Pezevenk bura benim bir de bahçemin ağaçlarıydı bunlar.
<laughs> Oğlum mal mısın sen ya?
Ya ben ne diyeyim ki sana?
Dur gidin.
Evet arkadaşlar,
Bak bak ara <laughs> Arabanın haline bakın şimdi.
arabayı getirdiği son hale
Sen Jrokez'un storylerini gördün mü?
bakın.
<laughs>
Arabanın anasını sikti sıfır arabanın.
Jirox
<laughs> Her taraf çizik, her taraf.
kardeşimin şuralara sürttüğü gel.
Babam da diyor ki hangi ezik yaptı diyor bak.
Evet arkadaşlar, arabayı getirdiği son hale bakın.
Hangi ezik yaptı?
Jirox kardeşimin şuralara sürttüğü geldi buraya çarptı.
Oğlum çit, benim çite bir şey oldu mu çite?
Çeksene arkadaşı.
Çitte bir şey yok gibi yani.
Çek arkadaşı çek.
<laughs> Yani çok enteresan ya. Jrox attım bununla ilgili bir.
Ee, Jrokez'un storylerine baksana be.
Dur bakayım.
Evet Eray.
Bak orospular e, gitmiş evi karıştırmışlar. <laughs>
Evet Eray.
<laughs>
Yani yolumuz
Arabanın haline bak ananın sikeyim.
Benim ruh haline bak amına koyayım.
Adam diyor ki bundan diyor on bin falan değer düşer diyor. Eray şöyle yapıyor. Oha lan. Lan kardeşine kızacaksın mı lan bunun için diyor.
Detail Works'e geldi. Sanki bu bir her şey oyunmuş gibi oldu değil mi?
Oğlum çıtır hasarlı araba işte.
<laughs> Çıtır hasar diyor orospu.
Güzel. Sigorta şişirmesi var o arabada bak.
Sigorta şişirmesi.
Abi ne diyorsun?
Bakacağız bir çaresine.
<laughs> Arkadaşlar bu ne? <laughs> Ya Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye mi <laughs> yapma yapma girdin ağaca girmiş bir de.
Ya ben ne diyeyim ki sana?
Kardom ile sanayi günlükleri. <laughs> Perşembe.
<laughs>
Yaktın beni Leyla.
Biz bu işi gerçekten başardık.
Bir şey diyeceğim, o çoraplar.
Kemal bir şey söyleyeceğim. Sen Jrokez'u gördün mü? Ağlayacaktı bir ara amına koyayım.
Oğlum Jrox bir ara priz görmüş Jrox gibi oldu amına koyayım. Gözleri doluyordu az da.
Vallahi billahi. <laughs>
Sonra dedik lan bir şey olmaz Jrox dedik öyle. Vallahi az bir böyle teselli ettik falan anca öyle yani. Çıtır Ali. Bak bir şey diyeyim mi? Neydi o? Sevda keyfi boyalı.
Sonra ben bu Jrokez'la dalga geçiyorum. Mehmet amcanın story'i aç şimdi.
<laughs> Nerede, babamda mı?
Yedi kadar. Ee.
Bir şey diyeceğim, o çoraplar.
Umrumda değil misalisine.
Nasıl ama?
Lan salak, arabanı nasıl vurdum senin?
Oğlum bak bir dakika, bir dakika şöyle şeyler yapma.
Oğlum sen bu adama niye böyle yapıyorsun oğlum?
<laughs>
İnanılmaz. Ya şu görsel ama efsane ya. Şu var ya. İnanılmaz iyi bak. Tabii. <laughs> Ya kadın var ya. Emlakçı kadın ne dedi biliyor musunuz? Ya dedi babamla anneme döndü. Bundan öncesinde bu olayın. Ya dedi bu çocuklarla dedi sizin de zamanınız süper geçiyordur dedi. Ya biz üçümüz yan yanayız ya.
Vallahi.
Biz de her şeyi trollüyoruz odada böyle. Hani bir şey buluyor bunlar. Geziniyor, gülüyor, ediyoruz falan. Vallahi çok makara geçiyordur falan dedi böyle. Bir de tanıyorlar böyle gelenler falan. Ulan dışarı çıktık. Tak diye bu koydu. Kadın nasıl üzüldü ya. Hani dedi ki yeni mi araba dedi. Sıfır mı? Babam dedi yeni aldı daha ya dedi. Bu Eray'la Jrox da gülüyor ya, anlayamadı da kimse. Bunlar da yani kimse anlayamadı da. <laughs>
<laughs>
Jrox da diyor kaç değer kaybeder diyor. Kaç kilometrede diyor. dokuz bin kilometre diyor. <laughs> Bak aynen şöyle oldu bak. Kaç kilometre araban olsa dokuz bin kilometre. Ka- Dedi dokuz on falan dedi. Değer kaybeder dedi yani. on bin kaybeder falan yaptı. Jrox şöyle yapayım. Yok mu buna başka? Kemal ne diyorsun, boyatak mı ya? <laughs>
Amına koyayım bir tane Kemal boyasak mı? Kemal şunu yapak mı?
Aynen. O biri bana soruyor. Diyor şöyle yapsak nasıl olur Kemal, ne yapalım? Plaka kırılmış. Şu ortada kırıldı bu arada. Şurada şöyle kırıl.
Plakayı yapalım mı? E yapma da anayın amını gör amına koyayım.
Ya sen ne orospu adamsın. Adam <laughs>
<laughs>
salak. Arabayı çarptı. İlk dediği laf ne biliyor musun? Nasıl drift yaptım?
Lan mal bıraksanız yapardım zaten.
Drift demedi, rally dedi, rally. Nasıl rally yaptım diyor Eray'da.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben biraz daha zorlasam evin aşağısına iniyordum senin amına koyayım.
Oğlum ben şunu anladım.
Harbiden.
Bu araba yansaymış amına koyayım yine dert etmezmişiz yani. Ben gerçekten bunu anladım yani. Yani orada herkes o kadar rahat ki. Tam yüzsüzlük ya. Diyor ki şey diyor. He diyor kendi arabası, annem diyor ki kendi arabası olsaydı diyor böyle güler miydi acaba diyor Eray'a. Ya bu göt de gülüyor. Jrokez'un da morali <laughs> bozuldu. Eray da şöyle yapıyor. Kendi arabamız umurunda olmaz ki diyor. <laughs> Sanki annem de dedi ki sanki bu çok umurunda oldu. <laughs>
Oğlum oldu lan. Ne ağlıyordum ben de.
Eray diyor ki şimdi diyor sana diyor millet bir sürü laf edecek diyor annem. Eray diyor bana etmezler ki salak der geçerler diyor. Jrokez'a arabayı verdiği için ederler diyor. <laughs> Jrox da diyor ki harbiden ben linç yiyeceğim diyor amına koyayım.
Mal.
Bilmeyen adama niye araba verdin diye. Harbiden de öyle. Bilmeyen adama anahtar uzatılır mı?
Doğru baba. Harbiden.
Aptallık harbi Jrokez'un amına koyayım. Mal.
Araba <laughs>
Lan mal ben oğlum. Lan mal ben biliyordum normalde de orada heyecanlandırdı orospu beni.
Evet arkadaş.
Bak şimdi arabanın haline bak al. Arabayı amına kodum verdi. Bir de çalıştırıp D'ye alıyor yani hani.
Evet Eray. Evet Eray.
Bak şimdi.
Yani yolumu
<laughs> Arabanın haline bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu çizik zaten efsane. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. <laughs>
Baba bir şey söyleyeceğim. Çıtır hasar o sigorta abartması.
Çıtır hasar, sigorta batması, keyfine boya. Bu adam dedi ki şurayı sökelim. Bu yan tarafı boyayalım ama dedi on bin değer düşer. Kemal diyor boyayalım mı diyor. Her şeyde abisiyim ya orada. <laughs> Ne oldu biliyorsunuz mu? Arabanın kaç ya iki saatlik mi ne işi var? Adam dedi ki bugün alamam dedi yani. Bugün perşembe dedi. Ben bunu anca pazartesi bitiririm dedi yani. Pazartesi alıp bitiririm dedi. Bir de hafta sonu giriyor dedi. Jrokez'un moral bozuk böyle görmek istemiyor ya arabayı. Bıraktı orada. Almadı, taksiyle döndü.
<laughs> Sonra sahile gittik iki içtik bile.
<laughs> Harbiden böyle yapıyorum. Oğlum diyorum lazım olur alsana diyorum. Pazartesi getirir yaptırırsın arabayı. Yok diyor ya ben böyle zaten görsem sıkıntıya girerim diyor.
Kemal bir şey söyleyeceğim lan. Bu arada ciddiyim Kemal.
<laughs> He.
Siz şimdi bu tekne olayı falan var ya, sen bir yedi gün falan yoksun.
He.
Bu orospu beni darlar, ne yapacağım?
<laughs>
Bir, şey, bir şeyleri söyle yani şuna. O şimdi bana sarar amına koyayım bak.
Bir de o arabayı da almadı ya amına koyayım oradan. Onun derdine de girdi yani. <laughs> Zaten o derde girmek için ekstra arabayı da almadı ha. Bir de o da var bak. Biraz dedi bir derde sokayım kendimi.
Harbi amına koyayım.
Arabam böyle olmuş dedi. Biraz bir umurumda olsun. <laughs> Olsun oğlum. İlk nazarı çıktı, nazarı. Jrox uyuyor mu Eray?
O Ayyaş galiba içi biçi uyudu kanka bugün.
<laughs> Herhalde uyuyor. Çünkü uyumadı doğru dürüst. Dur bakayım bir arayayım. Uyuyordur ama ya. Açmazsa zaten uyan, <laughs> uyansın orospu çocuğu. <laughs>
<laughs>
Geri iyi geceler deriz, geri yatırırız. <clears throat>
Hasan abi kazanacağım.
Hasan abi kazanacağım.
Kemal bugün izlediğimiz videoyu açalım mı lan?
<laughs> Açalım.
Dur neydi o kanalı ya?
Bu uyuyor aga. Direkt ikiden fazla açma dese bu orospu uyuyor. Öyle söyleyeyim yani. yedi gün yedi gün mü? Amına koyayım he, yedi gün şey değil mi? sekiz bin abonede yedi gün yayın. yedi gün ama hiç kapanmayacak kanal, böyle full açılacak. Ne yedi gün lan?
Tekne olayı mı diyorlar?
He yedi gün bunların yanında yokum. Twitch'te varım. Burada yayın açacağım. Burada Hasan abi kazanacağım. Dedim ya oğlum balık yayını açacağım.
Hasan abi kazanacağım.
Tekne tekneden açacağım falan dedim ya. Yani İstanbul'da yokum. Twitch'te varım gibi düşünün. Aynen aynen. Hasan abi kazanacağım. Bir de bir bol bol seri yayın yaptım ya böyle gitmeden yapayım. Çünkü bir gün falan belki yolda geçer. Öbür gün ee,